Hwei oynamak için girdim. Adam trollemek için Smolder aldı ya. Smolder oynayabilir herhalde ya Taliyah'a karşı. Poppy support aldı adam. Bariyer gireyim. Belki işe yarar. Ah! Ya! İlk kill'i verdik. Ama onları oradan çıkartmayabiliriz. O adam bir potunu da içti lane için.
Ne de çayırlar yeşil. Doğanın renklerine isim vermek benim haddim değil. Açık fikirli olursan
Onu satayım. Benim yüzümden bir kill daha verdik. Vermedik henüz. Verebiliriz hala. Tamam, üçüncüyü vermeyelim artık. Lmao. Sonunda karşımızda range support yok. Hwei ile rahat rahat early'de vurabileceğiz. Ama bu da çok sıkıntı bir sup.
bir zamanlar benim de renklerim canlı.
Vay kahpenin öz evladısın yani. TP'miz de yok. Hayır, adamın şeyi olsa. Aa, ama.
Geçeni buladığın hissetmek zorundasın. Burası güvenli.
Niye dodge'luyorsun ki? Arkana yürümeye çalıştım sadece. Of. Maç direkt lose oldu oğlum. Bel'Veth 3 level'dı değil mi? Evet.
Kaçmak plandan sayılmaz.
Wow.
Işık ve gölge.
Bel'Veth bir de gitti tapta öldü oğlum. Bu wave'i ittirebildim en azından. Bir ayakkabı alacağım da adamın eşyalarına bak ya. Çok fat. Adamların kompu için aslında çok iyi pick'im. Late game'imiz çok win gibi.
Taşıdığın her rengi kullanarak bu dünyada hiçbir şey siyah beyaz değil.
Bakalım.
Yeri geldiğinde şiddet de Nezakettendir.
Çok iyi be.
Ben çizgiyi çektim. Geçmeyi sen seçtin.
Now really well played. Thank you so much.
Çırpınan kalbini özgür bırak, kırılmasın.
Oğlum ikinizi tek döverim lan. Next time don't get chunked level 1.
Kağıt.
Han.
Hepimiz birer çelişki yumağıyız. Nereye gidersem gideyim, yer
Talya support'u gelince beni dive'lıyorlar ya ama. Nasıl bir şey yapsak? Burada nasıl bir şey yapsak? Çok durasım geldi. Dive yemem inşallah diyorsun böyle durumlarda.
zihnimizi açık tutan
Hop W'sunu yiyorsun adamın. İyi atıyor bu arada W'ları.
Hayır.
Tamam, o ölecek ya. Ölmedi. Güzel. Poppy flash. Flash atmasa bu arada kurtulma şansım vardı bu olaydan.
Emelim ne adalet ne intikam. Sadece var.
Plate alabiliyor mu ya kanka? Adamın ultisi de yok. Ananı. Woo.
Korkmayın. Her fırça darbesinin bir manası olmalı.
Let's go, let's go.
Keşke tablolarım aynı aklımdaki gibi görünse.
Ha, flash'a bak.
Kan kızılıyla boyanmış ve işler
Bir tanecik plate istiyor bu kardeşiniz. Çok mu be? Bir tanecik plate alamaz mı be? Vallahi aldım.
Acısıyla yüzleşemeyen ondan kurtulamaz.
Koruyucum.
Ya ya. Cannon Wave'i kaybediyorsun ama Cannon Wave'i kaybediyorsun.
Bitti denilen bir eser sadece terk
Burada mallık yaptık ama Allah'tan iyi yırttık, ucuz yırttık. Şimdi Magic Pen bot alınır. Ve burayı kaybediyorsunuz. Çünkü Hwei overstay yapıp flash'ını feda etti. Flash fedası sayesinde burada eksiksiniz. Leona bütün oyunu taşıyor dostum. Let's go. Flash'ına E. Aggro'yu almamış bir şekilde. Poppy'nin şu anda beni dive'laması lazım normal şartlarda ama ulan ya rakip sup gitti, ben gidemedim. Hwei salağa da flash attı. Yo. Bizimkiler göre göre öldüler lan adamı. Allah Allah.
Tüm dikkatini bana ver.
Aa, ama WW'de basabilirdim kendime.
6.
Çok fat ki. Benim şu eşyanın shield'ı yok ya. Damage'im de yetmiyor o yüzden. Top wave bok gibi kalmış. Lavuk bota TP attı. Şimdi plate alacak oradan bedava. Ben top'a gideceğim. İşlik kurtçuklarını aldı adamlar. Top'ta beni dive'lamazlar umarım.
Sürreal çizgileri görebilenler
Pınar R.
İlham zihninde belirdiği an fırçanı savur.
İyi iyi, pasifi de vurdum ona. Nasıl onda kalıyor bilmiyorum.
Bütünün sınırları karışıyor.
Ne yapıyor?
Kaysa. Orada dur bakalım.
Of. Böyle bir şey olmasını hiç istemezdim. Bottaki wave'i alamadık.
Adım adım renk renk ilerleyeceğim.
<laughs> Çok iyiydi.
Yaşananları arkada bırakmak için yaşandıklarını kabullenmeli.
Wow. <laughs> Aa, first turret gitti bottan. Smolder TP'si bile hiçbir işe yaramaz orada. Yapacak bir şey yok. Ayakkabıları verdik.
En tehlikeli duygular bastırılmış.
Bel'Veth Cannon verdim, senin buff'ı korudum lan. Hayır. Evet. Ben yokum ki burada işte.
Kimse kalmayacak. Ayağını denk al.
Uuu.
Hiç göreceğini beklemediğim yollardan yürü.
Çok kötü Q'ya attım orada ya. Kai'Sa top'a gittiği için pişmandır.
Fırçanı buladığın boyaları hissetmek zorundasın.
Çok kalabalıklar ya. Aldılar bile bunu.
Hayat akımı biz de
İstiyor muyuz bu fight'ı? Bence istemiyoruz. Ananı satayım, istiyoruz gibi. Okey, Smolder da aldı bir şeyler. Just push 5 man mid when they drake with Bel'Veth was more smarter. God damn yani. Leon'u bir şekilde ölme Karabaş.
Adımlarımın izleri
Ya önüne geçti adamın ya. Ananı satayım. Çok kötü oynadım. PTA Bel'Veth kötü bir seçim galiba. Oğlum bu adam ne kadar güçlü böyle ya. Pıt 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 AD carry almadığımıza pişman etti yine bize. Ultimi tutturmalıydım birilerine. Çok kötü attım ki ama. TP girmediğim için çok pişmanım. Bariyer hiçbir işe yaramadı neredeyse. TP çok daha useful olurdu. Bizim Smolder'ın rapid'i bitsin. Kaç stack şu an? O 223 iyi bari. Güzel. Bak adamlar buraya gelemeyecekleri için şimdi ne kadar güzel mid play yapıyorlar. Biri de camp çalıyor. Öldü kesin ki adam.
gitmeden önce bir mola.
Neyse. Hala alır zeki bir oyuncu. Ölüyor. Aa, WW bastırdım keşke adama.
Yüreğe ağır gelenler.
W'sunu yedim sandım. Leona yokken hiçbir yere giremiyoruz. Öyle büyük bir sıkıntımız var. Aha.
Geçmişten bir manzara.
Faker bu play'leri görse benle gurur duyardı.
지금 뭐 그 과학책 읽고 있고요.
Gerçekten. Faker'la benim alakam sorulmaz ama yani şurada oyunu direkt iki al ver yaptık, kazandırdık ya. Yine de Kai'Sa çok şey sıkıntı. Bel'Veth Türk mü bilmiyorum ki.
Sessizce
Oo. Kai'Sa da ölmedi. Ama TP de aldık burada. Kai'Sa nasıl ölmüyor orada? Önünden çıkıyor bizim Smolder'ın acaba? Çalıda bekliyor lan adamlar. Ha, okey okey. Okey okey evet. E basmamak için her şeyi yaptın. Stun bile yedin yani. Buradan kazanıyoruz bu sefer. Çok iyi çar lan Cassiopeia. Güzel oynanınca. Adam da fena değil. Ama oyunun böyle clutch play'lerini yapan benim bence ya bu takımda. Tam Smolder da çok iyi de. Bence ben bir tık daha iyi olabilirim. Kendimi övmeyi severim. Şimdi burada hemen Kai'Sa W'su yiyip oyunu satayım.
zihnimizi açık tutan
Satayım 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 satılık satılık sattım. Çok bottasınız kanka bak. Kai'Sa ile Diana Baron'u yer bir de. Direkt yer. Aha.
emeğim ne adı?
Oğlum eşşoğlu eşek seni.
Sadece anlamak.
Öldüm. Ordu kalkanı falan bir de Poppy ya. Oğlum adamlar 5 mi oldular ya? Bence fightlamayın ben ölmüşken. Niye insta fightlıyorsunuz ki? Aha. Ananı da al git de. Smolder onları ananı da al git de. Let's go. Leona gör şunları. Flash at önüne. Kai'Sa W'larının. Kötü oynadım. Ben ölünce kazanmayın işte. Bizimkiler Baron sonrası fight'ı istemişler. Büyük sıkıntı. Rakip takım için bunu bile kaybediyorlar. Geliyorum. Artık bizim play vaktimiz. Zınk oğlum sen bir yat şuradan. Bırak ölsün öyle köpek.
Yaşam da renkler sanatın sonu gelmez arayışlara
Aha! İnce bilek Şaban. Ama atma flash. Pis insan. Ya bırak da yürüsün adam. GG. Çok iyiydi bu oyun ya. Harikaydı oğlum bu oyun. İki maça Master'a çıkabiliyoruz. O yüzden oynamaya devam etmeyeceğim. Neredeyse Smolder out damage ediyormuşuz bu arada. Fena iyiydi bu maç. Fena iyiydi. Bak mekanik olarak iyi oynadım ama maymun gibi ölüp durdum. Hadi bay bay.